Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi bugünkü konumuz e, ilk olarak tabi enne. Enne en oluyor. Yani muhakkak ki diyoruz ya, bu bunu en yapıyorlar. Şeddeli değil. E, şeddesiz bir halde oluyor. E, peki bunu biz nasıl bileceğiz? Buna eni e, muhaffefe deniyor. Eni, e, eni işte ne oluyor? Muhaffefe oluyor. E, bunu şöyle kuralı var, şartı var. Kendisinden önce tahkik fiili geçmesi gerekiyor. Yani enne en olabilmesi için. Kendisinden önce bir tahkik fiili geçecek. Yani ne demek tahkik fiili? Kesinlik ifade eden bir fiil. Mesela diyelim şehittu, kesin şahit oldum. Diyelim alimtu, kesin kes bildim. Tamam. Alimtu, kesin bildim, kesin gördüm gibi kendisinden önce tahkik fiili geçecek. Yani ennemiz en olduğu zaman da e, kendisinden önce tahkik fiili geçmesi lazım. Tamam. Bir. E, yani o tahkik fiili ne demek? Tahkik fiili kesinlik ifade eden bir fiil. Yani bir mana. İşte bildim. Kesin kes bildim. Kesin kes gördüm. Yani böyle hani zan üzere olmaz yani. Bu bir. İkincisi e, zamiri şanda amel eder. Yani en ya ismi nerede onun, o enin? Enne hü var orada gizli bir, o da mahsuf. Tamam. En ismi nerede bu enin? Enne en olmuş. İsmi nerede? Gizli bir hü var orada. Ona da biz ne diyoruz? Zamir şan. Yani ne demek şan? Döndüğü yer yok. O zamir şanın döndüğü yer yok. Tamam. Ee, bakın burada ne demiş? En harfi öncesinde tahkik fiili olacak demiş. Güzel. En harfi mukadder bir zamir şanda amel etmiştir demiş. Şimdi örneğe bakalım burada. Bakın ne diyor? Alimtu bildim. En, bakın en bu. En. Zeyden gaimun demiş. Şuna gelelim. Olmaz diyor. Bir dakika aferin. Bu örnek nasıl oldu? Şuna bakalım biz. Alimtu en la tekumu. Şimdi şöyle e, bunu bildikten sonra artık yani e, ne yapar? Zamir-i şanda amel eder. Onu bildik. Sonra kendisinden önce tahkik fiili geçecek. Onu bildik. Peki bu eni bilmenin başka şeyi nedir? Bakın kendisinden sonra la, sevfe, sin de kat geliyormuş. Kat, sin, sevfe, la. Tamam, kat, sin, sevfe, la. Geldiği zaman da biz ne yapacağız? Mesela bakın alimtu bildim en la tekumu. Bakın buradaki en yani ennehu la tekumu. Tamam mı? Şuradaki en ne oluyor? Ennehu la tekumu. Ennehu zamiri şan.
Hü'nün ismi oluyor burada. E, sin gelebilir, sev gelebilir. E, bu şekilde. Tamam. Bakın şuradaki e, alim tut, e, tahkik fiili ennehun ismi zamiri şanı hü la gelmiş. Bu da e, la geliyor işte. La tekumu oluyor. Peki daha ne gelebilir? Bir de çekimlenmeyen fiil. Asaydı çekimlenmez değil mi? Yani mutasarrıf olmayan fiil. Burada ne yazmış? Ee, çekimli olmayan bir fiil dahil oldu. La, se ve kat harfleri ihtiyaç kalmadan en olarak okundu. Yani burada bakın e, e, çekimlenmeyen bir fiil geldiğinde de işte kat, sin, sefe gerek kalmıyor. Ve asa en yekûnü. Bakın şey okumayın ha. Hocam burada en var. O zaman en yekûne diyelim. Hayır. Asa en yekûnü olacak. Tamam. Veya bu da ayet-i kerime bakın Kur'an-ı Kerim'de. Bu da şart olursa. Yine şart olursa şeye gerek yok. Sin, sefe, katlaya gerek yok. E, Tebeyetil cinnu en levkânu ya'lemûnel gaybe mâ lebisu fi azâbin. E, onlar bir azapta durmazlardı. Yani burada bakın şu en ne eni? Buradaki en eni muhaffefe. Ne bildim? Nereden bildim? E çünkü lev var hocam. Şart var. Şart varsa eni muhaffefede sin, sefe, la'ya gerek yok. Bunun aslı en neymiş? En olmuş. Bir de ne oldu? Dua. Mesela en, bu da dua.
Hocam,
Bu da mülane li'an bahsinde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Bu da mesela en gadiballah diye geçiyor. Ee, burada da dua var. Yani beddua var. İşte dua olduğu zaman da da yine aynı şekilde ende sin, sef ve kadın hiçbirine gerek yok. En kendisi başına ee, ne yapıyor? En neyken en olabiliyor. Bir daha bir söyleyeyim en son olarak.
hocam, e, bu ve en ase e yekune değil mi orası?
Heh.
O bizim konumuz olan en baştaki en değil mi?
Hayır, o değil. Bizim konumuz olan en şu en.
Ama hangisi hocam? Bir saniye.
Bu en.
Şu gerideki değil mi hocam?
Ve en asa mı en? Ha sen bunu mu söylüyorsun?
Evet hocam. Çünkü e, ve en ase yekune kad ihterebe ecelum böyle okunuyor.
Bu, bu ne ayet mi? Ha ha öyle mi? Ha tamam, aferin aferin doğru. Ve en asa şurada zaten şey almış ya kırmızı, tamam doğrudur. Ben şeye gitti aklım. Alimes tamam onu tamam doğrudur. Buradaki en e, aslı ennehu ya. Bizim istişat mahallimiz burası. En Nehu idi aslında. Ha, bir daha söyleyeyim. Enne en oluyor. Enne en oluyor. Nereden bileceğiz bunun biz en olduğunu? Kendisinden sonra sin gelirse, sevfe gelirse, gat gelirse, la gelirse veya bunlar olmazsa kendisinden sonra çekimlenmeyen bir fiil. Bakın asa gibi. Veya kendisinden sonra şart gelirse. Mesela lev gelmiş bakın. Lev, lev kânü şart. Veya kendisinden sonra dua gelirse, beddua gelirse ne olur? Ee, bu durumda e, bizim ennemiz en olur. Mesela eşhedü enna diyoruz değil mi? Burada ne oluyor eşhedü enna derken? Eşhedü bak ne fiili? Tahkik fiili. Ben sadık ederim ki en ennehu yani asıl. Ne bildin? E, la gelmiş bak. Ennehu la. O zaman en neymiş? En olmuş diyoruz. Tamam. Peki. Şimdi bunu böyle bir şey yaptık. Ee, görmüş olduk. Şimdi bunun e, kısa ibareli halini göreceğiz. <coughs> Kavaitte. Allah Celle Celaluhu. Heh. Ee, şimdi enleri görüyorduk biz. Kaç tane en onu görüyorduk. Ve muhaffefetün. Eni muhaffefe vardır bir de. Mine sakileti. Yani en neymiş? Şeddeliden e, şeddesiz olmuş. Fi nerede mesela? Alime bildi. Neyi? En seyekûnü. Bakın ayet-i kerime bu. Alime bildi. Neyi? En seyekûnü. E hocam en var. O zaman seyekûnü ne olsun? İşte yok buradaki en ne eni? Eni muhaffefe. Aslı en neymiş? Nereden bildin? Sin gelmiş burada. Sin varsa ne yapacağım? Ennehu. Muhakkak ki seyekûnü o olacak diyoruz. Ve hasibu. Onlar zannettiler. Neyi? En la tekûnü. Bakın burada aynı şekilde. Ne var? Ha burada yani kesin kes bilmek manasında. Bu. En la derken la var. O zaman bu en ne oluyor? Ennehu oluyor. Bakın la'lı bir şekilde geldi. Tamam.
Hocam ben, ben de tekûn yazıyor. Burada hani bazen amel edip bazen amel etmiyor mu? Orasını anlamadım.
Tekûnü mü yazıyor?
Tekûne yazıyor. Elle tekûne.
Hocam bir kıraatta şöyle işte hocam bu şeye bağlı. Yani sen eni mastarıya alırsan dersen ki hocam buradaki en eni mastarı olur, o zaman ne olur? Ella tekûne olur. Anlatabildim mi yani?
Yani bu tahfif olduğundan amel, et, amel etmeyecek değil mi hocam?
Yok hocam amel eder de şöyle yani. Amelden kasıt şöyle hani ennehu yani şeyde amel ediyor hocam. Zamir şanda amel ediyor zaten.
Ha, amel ediyor. Tamam anladım.
Dur.
Zamir şanda amel ediyor zaten. Tamam. Yani burada en la tekûnü diyoruz. Biz e, buna enne diyoruz. Ama en la tekûne dersek o zaman ne olur? Buradaki en, eni masariye olur. Buradaki ene, eni masari demiş oluruz. Zaten söylemiş hocam bak.
Sonra gelen fiil zaten haberi oluyor değil mi hocam?
Bir haber oluyor evet. Fi kıraati ref'i bak. Ref kıraatinde demiş. Burada zaten hani ref kıraatinde de var. Demek ki nasb kıraatinde var. Ve keza yine böyle olur. Eni eni muhaffife olur. Haythu vakaat gelirse ba'de ilmin. Bak yani kesinlik ifade eden fiilden sonra. Yani ba'de ilme demek ilim ifade eden kesin kes. Alimtu bildim. Şehittu şahit oldum. Bundan sonra daha evzanni zandan sonra ama öyle zan ki nüzile indirgenmiş menziyetel ilim ilim konumuna indirgenmiş. Mesela Kur'an-ı Kerim'de var ya hani zanne var. Ee, oradaki zanneden maksat ne? Kesin kes bildim. Mesela ha umukravu kitabiye. Alın kitabımı okuyun. İnni zanentu enni mulâgin hisabiye. Şimdi orada diyebilir miyiz? İnni zanentu, ben zannettim ki ahirette kitabımla karşılaşacaktım. Öyle olur mu? Olmaz değil mi? Peki ne olacak? Kesin kes biliyordum ki ahirette ben kitabımla karşılaşacaktım manası. O zaman Kur'an-ı Kerim'deki zanneler genel olarak ne manasında? Kesin. Yüzde yüz yani biliyordum yani. Yakini bir şekilde biliyordum manasında. Zannin zandan sonra nüzile indirgenmiş, sayılmış. Menziyetiyle ilim, ilim yerinde sayılmış. Peki bunu da geçtik. Er-Rabi'atü dördüncüsü men. Mendir. Fetekunun şartı yeten. Men, menin şartı olur. Nerede? Fi nahvi şu gibisinde. Men ya'mel süen her kim ki eğer kötülük işlerse yüzde bihi onun karşılığını bulur. Burada menimiz işte şartlı ceza aldı. İkisini de cezmetti. Ve mevsuleten meni mevsule olur. Meni mevsule. Nerede? Ve minen nas insanlardan vardır. Kim? Men yani ellezî öyle insan ki yekulu diyor. Tamam, buradaki men de ellezî manasında meni mevsule geçtik. Ve istifhamiyeten bir de istifhami olur. Fi nahvi şu gibisinde. Men kimdir? Men kimdir? Men kimdir? Be'ate kaldırdı. Min merkadina biz yattığımız yerden. Bizi yattığımız merkatten, yani merkat demek rakada yatmak. Min merkadina bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Derken bakın men burada ne oldu? Meni istifhami oldu.
Ve nekiraten mevsufeten. Bir de e, mende ne var? Nekrayı mevsufe var. Ne demek nekrayı mevsufe? Yani vasıflanmış, sıfatlanmış bir nekra. Yani kendisinden sonra bir sıfat geliyor. Mesela ne gibi? Merartu uğradım bimen öyle birisine ki mu'cibin hoşuna gidiyor leke senin. Senin hoşuna giden birisine uğradım dediğimiz zaman da buradaki men ne oldu? Mevsuf oldu. Mu'cibin menin sıfatı oldu. Bu pek kullanılmıyor galiba. E yani bir insanın, bakın nekraymış demek ki men. Bir insanın öyle bir insana uğradım ki mu'cibin e, hoşuna giden insana uğradım. Mu'cibin hoşuna giden insana uğradım. Leke senin. Ve ecad Farisiyyü. İmam-ı Farisi cevaz verdi. Enteka vaki olmasına nekiraten tameten tam bir nekra. Tam bir nekra olabiliyormuş. Ne? Tam bir nekra olabiliyor. En. Şimdi üstteki nekraydı ama nasıl bir nekraydı? Nekrayı e, taksis olan bir nekra değil mi? Yani muhassas nekra. Çünkü e, sıfatlandığı zaman da artık nekralık bozulur. Burada kim sıfatlandı ya. Bakın bir insanın mevsuf oldu. Yani senin hoşuna giden bir insanmış demek ki. Her insan değil. Dolayısıyla buradaki insan ne, e, nekra, nekrayı e, muhassasa. Ama Farisi demiş ki burada e, menin nekrayı e, tam bir nekra, hiçbir taksitlenmeden olabilir. Ve humele aleyhi kavluhu. Şairin şu sözü de e, ona hamloluyor tam bir nekraya. Ve ni'me ni'me ne güzel oldu. Men huve fi sirrin ve ilanin. Hem gizli hem açıkta olan ne güzel oldu. Şimdi biz şunu biliyoruz değil mi? Ni'menin üç tane kullanım şekli var. Değil mi? Var mı? Ni'menin e, üç tane kullanım şekli var. Birincisi e, ne? Kendisinden sonra elif lamlı bir şey gelecek. Dur bir bakayım şuradan hemen. Ee, nime buldum. Tamam, ni'menin üç tane kullanım şekli var. Bu da önemli. Hani bunu da bilmiş olalım.
Bunlar lazım fiiller. Bakın şu dördü bir. Ni'me, habbeze, bi'se ve sa'e. Bunlara medih ve zem fiilleri denir. Bunların dört tane kullanım şekli var. Birincisi şu. Bakın ni'mer racülü zeydün dediğimiz zaman da e, şu er-racülü fail oluyor. Yani ni'menin faili elif lamlı oluyor. Zeydün mahsus oluyor. Buna mahsus deniyor. İlk övgüye layık olan, övgüye mahsus olan. Bu birinci kullanım şekli. Er-racülü marife. Yani elif lamla marife olmuş. İkincisi ise elif lamla marife olan bir şey izafe olan bir kelime. Mesela ne gibi? Ni'me gulâmer racülü mesela. Hani aslında gulamani de işte bu ne oldu mesela bakın. E, şu gulam kelimesi er-racüle izafe oldu. Yani diğeri de izafe olma şekli. Mesela ni'me gulamur racülü ben söyleyeyim. Ni'me gulamur racülü. Elif lamlı olan bir şey izafe olursa. Bir diğeri de şu. Ni'menin faili altta hüve olur bakın. Hüve olmuş altta. Ee, ondan sonra bir temyiz gelir. Nekra. Nekra bir temyiz gelir. Ni'me güzel oldu. Kim? Hüve o. Ne cihetinden? Kesin kes ne gelecek? Temyiz gelecek. Tamam mı? Racülen. Adam cihetinden. Tamam. Dolayısıyla burada ne oldu? E, racülen temyiz oldu. Ve temyiz nekre olur. Değil mi? Temyizin marif olması caiz değil. Kesin kes. Şimdi şeyimize döndük konumuza. Burada da niyame men. E demek ki bu men ne? Burada niyamenin üçüncü kullanım şekli. Yani e, menin tam bir nekre olması. Yani ve niyame şahsen. Ne güzel şahs oldu manasında. Ennevul hamisi. Beşinci e, nevimiz ma ye'ti ala hamse evcuhin. Beş manaya gelenler. Ve huve şey'an. Onlar da iki taneymiş. Ehaduhuma birincisi nedir? Ey. Fetekav şartiyeten. Şart olarak vaki olur. Şart manasında. Eyyemel eceleyni. İki süreden hangisini kazaytu tamamlarsam felâ udvâne aley. Düşmanlık yok diyor Musa Aleyhisselam e, Şuayb Aleyhisselam'a. Şuradaki ma'mız zait. Ma zait. Tamam. Eyyema'daki ma'lar zait. El eceleyn zaten. E, eyyemel eceleyn. Bu da Allah alem bedel gibi oluyor. E, eyye burada şartmış. Ne bildim? E çünkü cevaba ne geldi bakın? Fela geldi. E, fa nerede gelir? Cevap da gelir değil mi? O zaman buradaki e, eyyümüz şart. Bir de istifham varmış. Ve istifhamiyete nahu eyyukum hanginizi zadetu arttırdı hadi bu imanın iman cihetinden hanginizi bu arttırdı?
Tamam, burada kalmış olduk. Diğer ders başlayacakmış Allahu Teala. Allah alem. Eyyukum zâletü imanını. Buradaki eyyü de istifham manasında olmuş oldu. Tamam. Peki yarın eyyünün manalarına devam etmiş oluruz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.